Evet, kul hakkına dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat etmezsek sevgili dostlar bizi felakete sürükleyebilir. Gördüğünüz gibi elimizde olan iyilikleri bile götürebilir. Bu o zaman ne yapmak icap ediyor? İyilik yapmaya gayret etmemiz icap ediyor. Elimizden iyilik gelmiyorsa hiç olmazsa az önce de söylediğim gibi kötülüklerden uzak durmamız gerekiyor. Kötülüklere yol açmamamız gerekiyor. Sebep olmamamız gerekiyor. Şimdi bizi kötülüğe sevk eden, kötülüğü bize emreden nefsi emmarenin bazı sıfatlarından size bahsedeceğim sevgili dostlar. Bu dertlerden bazıları, bu sıfatlardan bazıları ucup. Yani ucup nedir? Ucup yaptığı ibadeti beğenmek. Kibir, kibirin ne olduğunu biliyorsun. Riya, ikiyüzlülük. Yani sözünün başka, kavlinin başka, halinin başka olması. Gazap, öfke, haset, kıskançlık yani. Mal ve makam hırsı ve bunlara olan sevgi. Mal sevmekten iki dert daha peyda olur ki hiçbir tabip bu dertlere, bu hastalığa çare bulamaz sevgili dostlar. Nedir bu iki dert? Afetül batın ve afetül fecr. Bu saydıklarımızın hepsi birer manevi hastalıktır. Bunlardan birisine tutulan dünya ve ahirette mutlaka cezasını çeker. Meğer ki tevfik-i Rabbani'ye erişip tövbe ve istiğfar ederek bu kötü hastalıklardan kurtulabilsin. Ucb kendisini beğenmektir ki bu hastalık ekseriya sofi yani sufi ve zahid kimselerde zuhura gelir. Şeytan ona namazı, orucu, haccı terk ettirinceye kadar uğraşır.
Allah'ın emirlerini senden daha iyi tutan kimse yok diye onu kandırır. Bu suretle onun amellerini heba eder. Bu gibiler yalnız kendilerini cennetlik, diğer bütün insanları cehennemlik bilirler. Her yaptığını Allah için değil de insanlara gösteriş olsun diye yapmaya başlarlar ki bu büyük bir afet, büyük bir felakettir. Buna riya, böyle yapanlara da mürai denir. Ulemadan bazıları riya için gizli şirk dahi demişlerdir sevgili dostlar. Kibir de çok kötü ve Allah'ın hiç sevmediği sıfatlardan birisidir. Kibir sahibi Allah'ın düşmanıdır. Şeytanın rahmetten kovulmasına kibri sebep olmuştur. Kalbinde zerre miktarı kibir olan kişinin cennete giremeyeceğini Habibi Hüda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber vermektedir. Az önce tarif ettiğim gibi ucup kibir denilen kibirden de kötüdür. Yani kibirden daha fenadır. Kibir bir kimseye karşı olur. Lakin ucup sahibi yalnız da kalsa bu huyu kendisinde hisseder, yine kendisini beğenir. Gazap hilmiyetin aksidir. Dilimizde öfke ile kalkan zararla oturur sözüyle babalarımızın gazabın fenalığını ne güzel ifade ettiğini görüyoruz ve bizlere nasihatte bulunuyorlar. Gazap gayet kötü bir sıfattır. <clears throat> Yani öfkeli olma hali. Mesela bir mümine 5 milyon lira versen dininden çıkmaz. Ama gazaplandığı zaman öyle bir küfür savurur ki ne din kalır ne iman. Neuzubillah. Dinden çıkar. Allah nasip ederse ileriki derslerde sırası gelince inşallah onu da anlatacağım sizlere. Haset çok kötü bir sıfattır sevgili dostlar. Nasıl ki ateş odunu yakarsa haset de sahibini öylece yakar. Daha dünyada nara sürükler ve cehennem azabını dünyadayken görmeye başlar haset sahibi kimse. Hazreti Adem cennetten çıkarıldıktan sonra bir zelle için senelerce ağladı ve nihayet affa mazhar oldu. Kendisine tarafı ilahiden 3 nur gösterildi ve bu nurlara ne olduklarını sor diye buyuruldu. Hazreti Adem ilk nura sordu. Kiminle müşerref oluyorum, adını bağışlar mısın dedi. Nur ona cevap verdi.
Ben akılım dedi. Demek ki akıl bir nurdur sevgili dostlar. Makamın, vazifen nedir? Neden mükerrem kılınmışsın diye sordu. Makamım insanoğlunun başıdır. Hayır ile şerri ben seçerim. Benim bulunduğum kafanın sahibinde türlü türlü sanatlar zuhura gelir. Lisanından ab-ı hayat gibi sözler akar. Cennet yolları, hak cemali, hak rızası benimle olur dedi. Hazreti Adem akıl nuruna Allah seni daima mükerrem kılsın temennisinden sonra ikinci nura döndü ve sordu. Ey muazzez nur, makamın neresidir, vazifen nedir, adınızı bağışlar mısınız dedi. İkinci nur da kendisine şu cevabı verdi. Benim adım da hayadır, edeptir. İnsanın gözünde bulunurum. Benim bulunduğum göz Allah'tan gayrısını görmez. Haya sahibi insandan melekler bile haya ederler. Ben hangi gözle bulunursam o göz, ben hangi gözde bulunursam o göz ibret sahibi olur. Hz. Osman Zinnureyn gibi dedi. Bir göz ki olmaya ibret onun nazarında, ol düşmanıdır sahibinin baş üzerinde. Hz. Adem Aleyhisselam Allah seni de mükerrem kılsın dedi. Sana sahip olan evlatlarıma ne mutlu ne kutlu dedi. Sonra üçüncü nura döndü. Ne muazzez nursun, ne mükerrem cevhersin dedi. Adın, vazifen, makamın neresidir dedi. Üçüncü nur cevap verdi. Adım merhamettir, vicdandır. Makamım insanoğlunun kalbidir. İmanlı kalplerde bulunurum. Benim dahil olduğum kalpler baştan aşağı nur olur. İçinde benim bulunduğum kalbin sahibi dünyada saadete ve ahirette selamete erer dedi. Bir başka rivayete göre de Allahu Zülcelal Hazreti Adem'e üç nur gösterip bunlardan birisini almasını emretti. Hazreti Adem bu nurlardan akıl nurunu seçip aldı. İman ve haya nurları akıl nurunu takip ettiler. Hazreti Adem seni değil aklı istemiştim deyince ben akıl ile beraberim, ondan ayrılamam cevabını verip iman nurundan sonra haya nuru da ben de imanın bulunduğu yerden ayrılmam dedi. Sonra Adem Aleyhisselam sol tarafa bak denildi Adem Aleyhisselam'a. Üç zulmet görüp iğrendi Adem Aleyhisselam. Pek çirkin ve kelimelerle tarif edilemeyecek kadar iğrençtiler. <clears throat> Hazreti Adem'e emrolundu. Ya Adem, bu üç zulmete sor, isimleri nelerdir? Makamları neresidir, nerelerdir? Hazreti Adem birinci zulmete sordu. Ne kadar çirkinsin, İsmin nedir? Makamın, mekanın neresidir? Vazifen nedir senin? Birinci zulmet cevap verdi. İsmim kibirdir. Vazifem kulu Cenab-ı Hakk'ın gazabına uğratmaktır. Mekanım insan oğlunun başıdır. Bir başta ben olursam kul haktan dur olur. Yani uzak olur. Deyince Adem Aleyhisselam, yalan söyleme ya kibir. İnsanoğlunun başında akıl gibi bir cevher, bir nur vardır deyince, evet öyledir ama akıl gidince ben o kafada kaim, o vücuda hakim olurum dedi. Adem Aleyhisselam ikinci zulmete sual edip, senin ismin nedir, mekanın neresidir, vazifen nedir diye sordu. İkinci zulmet cevaben, benim ismim Tama'dır. Mekanım insanoğlunun gözüdür. Ben bir Adem oğlunun gözünde bulunursam o Adem oğlu insanlıktan istifa edip hayvan gibi olur. Din gider, iman gider, ilm-i irfan gider, namus, ırz, vicdan gider dedi. Adem Aleyhisselam, sus, yalan söyleme dedi. İnsanoğlunun gözünde haya var deyince, evet öyledir. Haya gidince ben gelirim. Ben gelince bela gelir dedi. Üçüncü zulmete hitap edilmesi emrolundu. Hazreti Seyfullah üçüncü zulmete dönerek, ne kadar çirkin yaratılmışsın, İsmin nedir, mekanın neresidir, vazifen nedir diye sorunca o zulmet de şöyle cevap verdi. Benim adım hasettir, mekanım kalptir. Vazifem ise bir kalpte oturdum mu o kalpte ne din, ne iman, ne hak kalır. Sahibimi ateşte yakarım. Beni hamil olan hayvandan daha aşağı olur. Şeytandan beter olur. Helak olur dedi. Adem Nebi yalan söyleme dedi. Kalpte merhamet bulunur deyince, evet kalpte merhamet bulunur deyince, doğru ya Adem. Merhametle cem olmam, merhamet gidince ben yerine kaim olurum. Yani merhametin olduğu yerde ben bulunmam dedi. Merhamet gidince ben orada kaim olurum dedi.
Sür çıkar ağyarı dilde ta tecelli ide hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Hubbucah yani makam sevmek ise insanı helak eder. Taberistan valisi olacağım diye makamından vazgeçmeyerek Kerbela'da İmam Hüseyin'i şehit edenler gibi makamına, cahına doymadan gidenler binlercedir. Onlar nara gidip yerlerinde, makamlarında şimdi baykuşlar gibi oturmakta, örümcekler gibi ağlamakta, evet örümcekler gibi ağ yapmış bulunmaktadır onların makamlarında. Belki makamları bile kalmamıştır, oturdukları makam bile kalmamıştır. Belki onların oturdukları o saraydan, o binadan eser bile yoktur. Yerinde yeller dahi esmiyordur. Mal sevmeye gelince sevgili dostlar, Karun gibi kendi ve malı yere batıp sevdiği malları mirasçılarına taksim olup onlar azabını çekmektedirler. Afetül fecr ki 5 dakikalık lezzet için ömür boyunca zillete, rezalete, o meş'um kara damga vurulup cemiyetten kovulan, Allah huzurundan tard olunan, haddi hesabı var, Züleyha gibi şehvete düşersen, sultan dahi olsan zelil olursun. Şehvetine sabredersen, Yusuf aleyhisselam gibi köle olsan da sultan olursun. İşte tövbe ayı geldi. İşte Recep ayındayız. Allah'a dön. Allah'a dön. Hiç vakit kaybetmeden dönülecek kapı orasıdır zira. Belki ömrümüzün son Recep ayını idrak ediyoruz. Suçlarımıza tövbe edelim. Bir daha günaha, isyana dönmeyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi tövbe eden günahı yapmamış gibidir diyor. Biz zayıf mahluklarız. Allah kavidir. Bizler faniyiz. O bakidir. Nasıl olur da biz zayıflar o kaviye isyan ediyoruz? Gözlerimizin nurunu söndürüverirse ne yapabiliriz? Aklımızı alırsa her ne olursak olalım bizi akıl hastanesine götürürler. Biz ne yapabiliriz? Elimizden ne gelir? Ellerimiz kurusa, ayaklarımız kötürüm olsa ne yapabiliriz? Allah şifa vermezse hangi doktor bizi iyileştirebilir?
Gelin ibret alalım. Her gün ahbaplarımız ahirete gidiyor. Bize de sıra gelecek. Allah-u Zülcelal'in affetmeyeceği kul ve günah yoktur. O kerem sahibidir. Şeytan bile Adem'in kabrine secde edip aman ya Rabbi dese o bile affolunacaktı. Biz Ademzadeyiz. Hz. Resulullah'ın ümmeti, onun ümmetiyiz. Hakkın katında mertebemiz yücedir. Affedersek af ve mağfiret buluruz. Cennet bizim için hazırlandı. Cennet bizim için hazırlandı. Cehennem kafirler için hazırlanmıştır. Cehennem günah işleyenler için değildir sevgili dostlar. Günah işleyip de günahına tevbe etmeyen, günahından pişman olmayan, günahta ısrar edenler içindir. Kafirler içindir. Allah bizleri affına, mağfiretine çağırıyor. Cenneti bizler için hazırladığını ilan ediyor. Ne kadar günahımız çok olsa da Rabbimizin merhameti bizim günahlarımızdan büyüktür sevgili dostlar. Bizler aklı selim davranacağız. Allah'ın emir ve yasaklarını uygulayacağız. Sünnetullah'a uygun yaşayacağız. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesini kendimize rehber edineceğiz. İnşallah Allahu Teala bizleri bağışlayacaktır. İnşallah kurtuluşa erenlerden olacağız. Şu ahir zaman çarkının içinde, şu değirmende temiz kalmak bu kadar zorlaşmışken temiz olmaya gayret etmek, Allah'ın temiz olmaya gayret edenler Allah'ın şerefli kullarıdır. Hep söylerim, bir daha söyleyelim. Şu dünyada, şu zamanda, şu ahir zamanda yaşamak bembeyaz elbiselerle, diyelim ki cennet elbiseleri. O elbiselerle bataklık, çamur olan bir yolda yürümek gibidir. O yolda yürürken üzerine pisliğin, çamurun sıçramaması ne kadar zor ise, yani buna engel olmak ne kadar zor ise, şu ahir zamanda işte şu yolculuğu yaparken, şu yolu yürürken günahtan, haramdan, yanlıştan, hatadan beri olmak, ondan uzak durmak da aynen öyle zordur sevgili dostlar. Ama zora talip olacağız. Gayret edeceğiz ki Allah-u Teala bize yardım etsin. Gayret etmezsek, gayretsiz hiçbir şey olmaz. Kendiliğinden olmaz.
Rahat yatağında yatarak aşk sana nasip olmaz. Gece uykularını bölmeden, sıcaklarda oruç tutmadan, sıcak yatağını Allah rızası için terk etmeden, akşamdan sabaha kaygısızca yatarak Hakk'ın dergahına varamazsın. Onun sevgisini, muhabbetini elde edemezsin. Şeytanı yenmek istiyorsan nefsini ezeceksin, ona eziyet edeceksin, onun istediklerine hayır diyeceksin. Çok güçtür bu tabii ki, zordur. Hiçbirimiz buna güç yetiremiyoruz ama talip olmak da, mücadele etmek de bir şeydir yani. Mücadele etmek lazım, vazgeçmemek lazım, teslim olmamak lazım. Dizginleri şeytanın ve nefsin eline vermememiz lazım sevgili dostlar. Eğer böyle gayret edersek, böyle düşünürsek inşallah kurtuluruz. Ama şu düzene uyup da, şu çağa uyup da, çağın düzenine ayak uydurup da şu çağdaki bazı insanlar gibi yaşarsak o zaman halimiz haraptır. Bile isteye tercih ettiğimiz bu yol bizi felakete götürecektir. Önümüzde yol var. Yolun ne olduğunu biliyoruz. Hepimiz aklı selimiz. Allah-u Teala elhamdülillah bizi Müslüman olarak dünyaya gönderdi. Elhamdülillah ki Allah'ı, Peygamberi, Kur'an'ı biliyoruz. Çok şükür ki bunların hepsinin farkındayız. Bunlardan gafil değiliz. Elhamdülillah. O halde buna uygun yaşayacağız sevgili dostlar. Gayret edeceğiz. Gayret edersek Allah-u Teala bize yardım edecektir.